Feni çözelim çünkü bugün çözdünüz ya feni. Feni bitirelim bak, hızlı bitireceğim söz. Her iki ata ebeveyn yavru dölün, bu ne kadar basit bir soru. Uzun, uzun gözüküyor.
Hocam çok ahlaksız bir soruydu. Ben bu soruyu boş bıraktım hocam.
Bak ne alakası var?
<clears throat> Ha pardon.
Yavru dölün genetik yapısında eşit katkıda bulunmasına rağmen yavru döl demiş atalarından birine bir özellik bakımından daha çok benzerlik gösterebilir. Sadece bunu anladığın zaman bitti. Böyle bir açıklamayı hangisi kanıt olarak gösterebilir? Ya düşünsene bak. Siyah renkli fareyle beyaz renkli fare renkli ya. Bir tanesine benzemiyor ki. İkisinin arasında bir şey çıkmış. Bu değil. Kıvırcık saçlı anneyle kıvırcık saçlı babanın kıvırcık saçlı. İkisine de benziyor. Bu da olmaz. Mavi gözlü anne ile kahverengi gözlü babanın kahverengi gözlü çocuklarının olması. Bir tanesine benziyor. Babaya benziyor.
Aa bu bir, bir çok benziyor hocam.
Tam tam buradaki işte ya.
<laughs> Aynen.
Tam buradaki ya. Aynı sayı söylüyor. Kulak memesi ayrık olan anne ile babanın kulak memesi yapışık olan çocuğu. İkisine de benzemiyor ki burada.
Aynen.
Yani cevap sadece okuma sorusu. Türkçe anlam bilgisi sorusu gibi.
Anladım hocam.
Şimdi bu da çok basit bir soru. Neden diyeceksin? Çünkü demiş ki sadece üreticilerle beslenen, yani bitkilerle, otlarla hangisi diyor? Tavşan sadece bitkiyle besleniyor. Burada tavuk çekirgeyi de yiyor. Dikkat et. Tavuğu atacağız. Tavuğu attık. Tavşan olacak bizim elimizde. Kurt değil bir kere. Kurt şeyi de yiyor. E, tavşanı da yiyor. Olmaz. E, fare mesela çekirgeyi de yiyor. Bu da olmaz. O zaman cevabımız tavşan ve çekirge. Çekirge çünkü sadece e, bitki yiyor.
Anladım hocam.
Bak ok dediğimiz okun sonundaki yiyen, okun başındaki ise yenilen ifade ediyor.
Ha, anladım hocam.
Anlaştık mı Tonguç? Zaten cevabı vermiş miyiz? Yok, vermemiş. İyi, güzel. Bir, şimdi deney sürecinde hangisini uygularsa amacına ulaşır demiş. Tonguç bak. Bakalım Allah aşkına. Işığın etkisini görecekse bir ve üçü seçmelidir. Ya bir kere bak.
Hocam bunu on kere anlattınız hocam. Çok iyi hatırlıyorum bunu ya.
Şimdi ama şöyle düşün. Burada bir çeldiricilik var. Burada nemli toprak demiş, kuru toprak demiş. Bu ikisinden sadece neyin etkisini anlayabilir Tonguç? bir ve ikisinden suyun etkisini anlayabilir.
Doğru.
Çünkü ışıklar aynı, sıcaklar aynı, bitkiler aynı, nemli ve kuru demiş. Işı, suyun etkileri. Böyle bir şey yok. Peki e, suyun etkisini demiş, bu yanlış. Suyun etkisinde iki ve üç yapamaz. Çünkü burası.
Doğru.
Ama bu ikisinde bakarsak, bak bu ikisinde her şey aynı. Sıcaklık aynı, su aynı ama bir tek ışık farklı. O zaman ışığın etkisini gözlemleyebilir. A şıkkında bütün seçenekleri saklamışlar ya. Bu kadar olmaz ki ya. Değil mi?
Aynen hocam.
Evladım fotosentez e, reaksiyonunda bizim yaptığımızın aynısının tıpkısı gelmiş.
Hocam benim kaç yanlış yaptığımı soruyorlar. Ben hocam sayenizde e, ilk TEOG'da hocam kırk sekiz yanlış yapmıştım. Sayenizde hocam kırk yedi yanlış yaptım.
Düşürdün. Aferin, çok güzel.
Düşürdüm. Yanlış sayımı düşürdüm.
Gelişme var, gelişme var. Bundan sonra Ki artık yok ne yazık ki seni.
Artık TEOG yok ama zaten okul ortalamamda otuz altı idi hocam. E, altıncı sınıf ortalamamda kırk yedi idi.
Evladım.
Engeller Lisesi'ne kayıt yaptıracağım hocam. Yani yapacak bir şey yok.
Ay Allah evladım lütfen saçma.
Şaka şaka, öyle bir şey yok hocam ama e, düştü yanlış.
Şimdi
İlk TEOG'da kırk altı idi, ikinci TEOG'da gerçekten kırk ikiye düştü hocam.
evladım birazcık inek ol ve ot ye.
Teşekkür ederim. Süt ver. <laughs> Anladım hocam.
Evet. Şimdi ders çalış. Selma bak bu reaksiyonu biz aynısının tıpkısını verdik. Dedik ki suyla karbondioksit birleşir, oksijen ve besin oluşur ve ışık ve klor kullanılır. Hatta yeşil renkle yazmıştım orada da.
Aynen yeşil fil, evet.
O zaman cevap besin yerine ne demiştik? Bazen glikoz kullanıyorlar demiştik. O zaman cevabımız nedir Tonguç'um? Cevabımız B şıkkıymış. Bu kadar basit ve kek bir soruydu.
Tamamdır hocam.
Şimdi kireç suyu deneyini de canlı yayında anlatmıştık sana. Demiştik ki kireç suyu karbondioksit varsa bulanır demiştik. O zaman durumların, durumlarına hangilerine karar verebilir demiş. Bak demiş ki burada kireç suyu bulanıyor, burada bulanmıyor demiş. İlkinde bulanıyor, ikinde bulanıyor. Çünkü burada fare var evladım. Fare ne yapıyor? Oksijenli solunum yapıyor. Onlar oksijen solunum yapardı ya. Fare de bizim insanlar gibi oksijen solunum yapıyor. Oksijen solunum sonucunda karbondioksit açığa çıkarı anlayabiliriz. Çünkü kireç suyu bulanmış burada. Bunu öyle söylemiş. Ama kireç suyunun oksijen, ortamdaki oksijen arttırdığını ne alaka? Bunun aynısının deneyini biz göstermiştik. Çevrede su olmadığında oksijenli solunum gerçekleşmediği ne alaka? Böyle bir şey yok evladım. Anlaştık mı?
Anladım hocam. Anlaştık hocam.
Suyla bir alakası yok bunun bir kere. Cevabımız yalnız bir diyoruz. Geçtik. Hızlı geçiyorum. Bu da çok güzel bir ses sorusu. Hangisi doğru demiş.
Benim sesim de çok güzel hocam.
Öt bakayım bir tane şey söyle. Öt bakalım evladım.
Güleştir benim, yüzüm güleştir benim. Az önceki kireç sorusu da aklıma geldi hocam.
Oo. Evladım sen şair olsan niye burada harcanıyorsun?
Aynen hocam. Harcanıyorum, hem de bozuk para gibi harcanıyorum hocam. Yapacak bir şey yok. Hocam birisi diyor ki e, Beyza Yıldırım ve Pelin Işık susun diyor hocam. Susun diye yazmış.
Kime susun diyor? Bize mi susun diyor?
Evet susalım hocam o yüzden susuyoruz.
Tamam susuyoruz.
Ha pardon, arkadaşlara diyormuş hocam, bize değil.
Ha tamam o zaman tamam.
Tamam, devam edelim.
O zaman tamam devam ediyoruz. Şimdi evladım bir saniyede oluşan K L M ses dalgalarını göstermiş.
Mine Erdoğan iki saattir uğraşıyorum beni görün demiş. Gördük hocam Mine Erdoğan'ı.
Öykü Önder de fen full yapmış Öykü Önder.
Evet hocam. Ama altıncı sınıf hocam.
Vay.
TEOG değil.
Bir dakika. Feni full yapanlar kaç kişi? Bir söylesin bakalım. Fen bir dakika.
Sude Nur Şimşek sayenizde full demiş.
Sudenur. Feni full yapan kim var başka?
Ahiretten selamlar demiş. Herhalde fende full yapamayınca ailesi onu ahirete.
Aa lütfen.
<laughs> Hayırlısı olsun. Allah korusun.
Öyle şey mi olur canım? Bir dakika. Fenden full yapanlara bakalım. Fenden full yapanları hatta bir yazalım mı? Ne yapalım? Bir şey yapalım. Hani ödüllendirelim yani.
O zaman hocam kesin herkes full yaptılar.
E, Evet herkes full yaptı diyebilir. Evladım gerçekten de fenden full yapanlar söylesin. Ama fenden full yaptıysanız efsanesiniz gerçekten de ya.
Helal olsun gerçekten.
Fen bir, bir yanlış diyenler var. Ben full diyenler var. Onları söylesene okusana evladım. Merve Çamlı, Game Loft bir şeyler vardı orada.
Okuyorum hocam. Ozan Emre Kantar, Didem İskender, Emir Aksoy, Taha Tural, Şermin Karadağ iki yanlış yapmış ama. Miray Sezen full yapmış hocam.
Atakan doğru.
Fındık Kurdu ben yapmış.
Ben yapmış.
Ee, şey, ben yapmış yani full yapmış demek istiyor galiba.
<laughs> Evet. Can Kotan, Eylül Damar,
Ee, Emre Özel rap yapıyoracakmış hocam. Rap kaseti çıkarıyormuş Emre Özel.
Ece Tunç bir yanlış yapmış ya.
Ece ne yapıyorsun?
Hay Allah ya.
Bir yanlış yapılır mı ya?
Bir yanlışı nasıl kaçırdın ya?
Neyse sağlık olsun hocam. En iyi sınav bitmiş sınavdır hocam.
Allah'ım.
Bence şu anda ya benim yerimde de olabilirlerdi hocam.
En iyi sınav bitmiş abi. Kesinlikle.
Düşünsenize ben kırk bir.
Ya bir yanlış ne demek Allah aşkına, onu nasıl kaçırmış acaba ya?
Sağlık olsun hocam. Önemli değil.
Vallahi üzüldüm ha.
Ama canını hiç sıkmasın hocam. Çünkü sıralama ve tercihler çok önemli galiba değil mi hocam?
Evet evet tabii canım, sen anda e, full yapmış adamla aynı yere girebilirsin.
Aynen, aynen, aynen.
Ama, ama birazcık rehberliği dikkat edeceksin şimdi. Bak Tonguç, buna göre hangisi doğrudur?
Aynen rehberlik önemli.
Bir kere burada evladım Allah aşkına bunun frekansı en fazla değil mi?
Evet hocam.
Frekans en fazla. Yani bu kadın sesi diye düşünebilirsin Tonguç. Frekans dediğimiz şey yeni belirliyordu? Sesin yüksekliğini belirliyordu Tonguç. Bak sesin yüksekliğine göre sesler ince ve kalın sesler olarak ikiye ayrılıyordu. Ses yüksekse ince ses, ses düşükse kalın ses oluyordu. Sesin yüksekliği en fazla olan o zaman K'dır Tonguç.
Peki İbrahim Tatlıses nasıl oluyor hocam? Tatlıses nasıl oluyor?
Bak tatlı sesin evladım sesi kalın olduğu için, gerçi ince onun sesi.
Evet.
Mesela kalın sesli bir şey söyle, adam söyle bana.
Kadir İnanır.
Kadir İnanır'ın sesi bu evladım.
Anladım.
Yani sesinin yüksekliği az. Bunun yüksekliği fazla, yani frekansı fazla.
He.
Frekans demek yükseklik demekti, unutma. Frekansı az olunca ise kalın oluyor.
Ajdar hocam. Ajdar'ın sesi nedir?
Ajdar evladım, onu kimse bilmez. <laughs> Sen hangi şeyden?
Ajdar'ı herkes bilir hocam.
Bak aynısını aynısını ses konusunda ha?
Var ya hocam Çikita Muzu söylüyordu.
Ha çıktığımızı biliyorum.
Çikita Muzu söylüyor.
Bak bu deneyin aynısını ses konusunda full aynısını yaptık.
Evet hocam hatırlıyorum.
Ses konusu aynı. İçi dolu bir şişe ve içi boş bir şişe. Bir tanesinde ding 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 vuruyorsun. Bir tanesi üflüyorsun, tamam mı? Böyle alıyorsun.
Ayşe İpek de full yapmış hocam kimse görmüyor diyor.
Üflüyorsun evladım, tamam mı? Şimdi evladım bak. Üf, üflediğimizde ve e, vurduğumuzda farklı şey.
Hocam o su içilmez artık ama bence üflediniz.
Evet.
O suyun içine karbon monoksit.
Okunmuş evladım onu sen inşallah sınava birinci olursun sınavda.
Ha pardon. Allah kabul etsin. İnşallah hocam.
Evladım bak. E, hangi doğrudur? Şişelere aynı şekilde üflendiğinde ince ve kalın sesler çıkar. Doğru. Neden? Çünkü e, bunda üflediğin zaman ince ses çıkar. Bak üflemede ince ses çıkar. E, üflemede kalın ses çıkar buna. Ama vurmada kalın ses çıkar, bunda ince ses çıkar. Tersi oluyor.
Anladım.
Ve bunun aynı deneyini yaptık ses konusunda incelersen.
Anladım hocam.
Şişelere eşit kuvvetle vurduğunda kalın ve ince sesler çıkar. Evet, vurulduğunda kalın ve ince sesler çıkar. Doğru. Çünkü daha büyük maddeyi titreştiriyoruz vurduğumuz zaman. O üflediğimiz zaman sadece içindeki bu havayı titreştiriyoruz Tonguç. Buradaki hava daha fazla olduğu için daha büyük madde daha kalın çıkıyor.
Anladım.
Şişelere eşit kuvvetle vurduğunda su dolu şişeden şişeye göre daha kalın ses çıkar. Su dolu şişeden boş şişeye göre daha kalın ses çıkar. Doğru. Çünkü Demin söylediğim gibi daha büyük maddeyi titreştiriyoruz.
Aynen hocam.
Anlaştık mı Tonguç'um? O zaman cevabımız bu da doğru.
Anlaştık hocam.
bir iki üç diyoruz ve geçiyoruz.
Hocam ismini göremedim ama arkadaşım biri elime çekirdek aldım sizi izliyorum <laughs> demiş.
Sağ olsun, sağ olsun.
Oturmuş çekirdek istiyormuş, bir yandan da bizi izliyormuş hocam. Evet şimdi birkaç...
Ya en azından ne yaptığınızı ne yap.
Siz soruları hızlı açıklıyorsunuz ya, ben de hemen hızlı hızlı okuyayım hocam arkadaşlar ismini.
Oku evladım.
Çünkü sınavdan çıkmışlar mutlular, hemen okuyorum hocam. Vahit Serdar Erdoğan, Hülya, e, Hülya kaçırdım soy ismini. Doğuş Yıldız, Deniz Şeker, Kaan Kotancı,
Zer, Ali Babo. <laughs> Çok iyi.
Mehmet Tanguç. Aa, Tonguç gibi Tanguç.
Tanguç gibi vay.
Batuhan A, İsmail Y K gibi bu da.
Sima Öz, Kaan Bozkurt, Selin Uyanık.
Fatma Nur Kaynak,
Selin Uyanık ne güzel mesaj yazmış ya.
Portakal Suyu filmleri,
Ebru Çakır, Yasemin Doğan, Muhammed Durmuş, e, Talha Kaya. Talha Kaya'yı söyledik galiba. Bir daha mı söyledik?
Fatih Tuncer, Bedirhan Kaçar.
Onu boş verin. Matematikten ikisinden de full yapanları söyleyin bana.
Var hocam birkaç kişi öyle atmış.
İkisinden de full yapan.
Bir, bir sürü.
Ve o zaman siz coştunuz ya.
Hepsi full yapmış. Aynen ben de full yaptım hocam. Full yanlış yaptım ben tabii öyle değil.
Ya <laughs> Türkiye ortalaması arttı demek ki ya.
<laughs>
Maşallah ya.
Aynen ama sıkıntı yok hocam. Bence bu arkadaşların hepsi çok iyi yerlere yerleşecekler. Tankut var hocam, Burak Gaming.
Evet, Onur Değişken, Dağtekin, Onur Dağtekin.
Bak görün ya demiş biri. Bir sürü full yapmış. Görün ya demiş, göremedik. Çok hızlı geçti.
Hülya Esmergül, Melek Güner, Ezgi Lenga mıydı? Öyle bir şey.
Öyle bir doğum günüymüş galiba.
Aa doğru tabii canım onun kadar.
İlayda Tetik. Hakan İsiden.
Of, yirmi yedi yanlış yapmış. Aa, çok fazla yapmışsın.
Ben daha fazla hocam. Ben onu geçtim hocam. Ben daha iyiyim.
E, Erem sen ne yaptın?
kırk yediden kırk ikiye düşürmü?
Bir dakika, matematik ve fen full alan kim var? Hepsinden full yapan birisi varmış ya.
Var var. Birileri vardı hocam.
Şaka gibi. Bir dakika, matematik bir yanlış yapmış. Tüh ya.
İrem Emlek. Bir yanlış yapmış evet.
Evladım bak şimdi devam. Neyse, matematik bir fen full Melih Başçiçek. Vay.
Berna Ergün ben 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 demiş. Şu an dondu hocam.
Tamam neyse.
Herkes okuyabiliyorum. Ah yeniden açıldı.
Evet. Şimdi evladım hemen içi boş karton bir borunun her iki ucuna da balonlar geçirilerek falan filan bilmem ne yapmış. Davulun sağ tarafından vurulduğu zaman buradaki bunlar böyle.
Ramazan davulu mu hocam bu?
Hayır, bir tane kendin bir tane düzene kuruyorsun. Davul, bavul gibi bir şey yapıyorsun.
Ha.
E, esnek şeyle. Vuruyorsun, buradan şeyler titreşiyor. Hayda, ne alaka diyeceksin. Çünkü buradaki ses buraya kadar gidiyor ve bunları da titreştiriyor.
He. Anladım hocam.
Ses o zaman bir enerji değil midir Tonguç?
Evet. Onur Dağtekin birçok şeyi fullenmiş hocam. Söyledik ismini. sekizinci kez söylüyoruz artık.
Yeter artık söyleme. Bak, sesin bir enerji türü olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada da iletilmiş. Ses farklı ortamlar, hızlarının farklı. Hızlarla alakalı bir şey yok.
Ya.
Hızla alakalı. İkisi de havada yayılıyor bak. İkisi de havada yayılıyor. Ses düzeyinin ses şiddetinden daima az olduğu, bununla alakalı da bir şey yok. Burada tek bahsedilen şey aslında sesin iletilmesi. Ses düzeyi ve şiddetiyle alakalı bir şey yok burada. Hepsinde aynı şekilde iletiliyor diyor. O zaman yarısına kadar su dolu bir kabın ağzına balon parçası gerilip şekildeki gibi pipete bastırdığın zaman aşağıda su çıkıyormuş Tonguç. Böyle fışkırıyormuş. Bu gözlemden ne elde ederiz Tonguç'um? Mantık şu.
Ne elde ederiz hocam?
Bastırdığımız zaman bunun içinde bir hava var Tonguç ilk başta. Bir de su var değil mi? İlk başta havayı ittiriyorsun. Sonra suyu ittiriyorsun. O zaman sıvılar ve gazlar basıncı iletiyorlar. Yani bastırdığımız zaman basınç buradan iletip buradan çıkıyor Tonguç. Cevabımız C seçeneği Tonguç'um. Peki Ahmet bazı molekül şekilde gibi sınıflandırılıyor demiş. İyonik bağlı moleküller, kovalent bağlı moleküller. Yaptığı sınıflandırma doğru olması için hangisini yapmalıdır Tonguç'um? Bak evladım. Bir kere H iki O dediğimiz şeyde bak, iyonik ve kovalentlerde şunu ezberlememiz gerekiyor Tonguç. Kovalent olabilmesi için başındaki ifadenin C N O F, evet hepsi bağlı.
Cunof.
Şu ifadeyi ezberleyeceksin. C N O F H P S C L, H P S C L, C N O F H P S C L bunlar eğer başta geliyorsa, başta geliyorsa Tonguç, tamam mı?
H P.
Şimdi bakalım. Bu iyonik çünkü C, C değil bak C A bu kalsiyum. Bu iyonik doğru. Bu N A iyonik doğru. Çünkü burada yok. Bu H burada var. Eyvah bu kovalent. Şimdi bu H zaten bu zaten kovalent. Burada var. Bu C bu da kovalent çünkü burada var.
Evet.
Bu H bu da kovalent burada var. O zaman diyor ki ne yapmamız gerekiyor? H iki O kovalent molekülü sınıfına yazılmalıdır. H iki O'yu buraya yazmalıyız diyor. Cevap D.
Kolay bir soruymuş hocam ya. Keşke yapsaymışım.
Ama o C N O F hepsi cilalıyı ezberleyeceksin.
Cunof hepsi cilalıyı ben zaten elime yazmıştım hocam. Sıkıntı yaşamadım.
Evet, hepsi cilalı. Şimdi periyodik tabloda bazı elementler gösteriyor. Bu elementler birbirine ait sorular ve cevapları tabloda verilmiştir demiş. Bak burada bir kalsiyum var, alüminyum var, sülfür var, kükürt daha doğrusu pardon ve flor var. Şimdi bakalım evladım. Mat görünümlü mü? Evet demiş. Tel ve levha haline getirebilir mi? Hayır demiş. Halojen mi? Ev- Hayır demiş. Demek ki tel ve levha haline getiremezse bu bir ametal Tonguç. Mat görünümlüyse bu bir ametal Tonguç. Çünkü metaller parlaktı.
Ama ametaller mattı.
Mattı. O yüzden bu metal. Tel ve levha haline getirilemezdi ametaller. Tamam bunu da aldık. Halojen yedi A grubuydu. yedi A grubu değilmiş Tonguç. Bak o zaman bu metal, alüminyum metal, kalsiyum metal. Çünkü neydi? bir, iki ve üç A grupları metaldi. Ama bu altı A ve yedi A ametaldi. O zaman cevabımız altı A yani S. Çünkü yedi A olmamalıymış Tonguç. Kimyasal tepkime tanecik modeli gösterilmiş. dört tane C ile ne birleşirse dört tane C O iki olur diyor. Ya bu ne kadar?
Aynen, ben o yüzden boş bıraktım hocam.
Burada kaç tane C? dört tane.
Zor sorular yapın dedim ya. Ben kolay soruları bana getirmeyin dedim. Adama söyledim gözetmene.
<laughs>
Deli misin sen falan dedi. Ya beni sinirlendiriyorsunuz. Ben sadece zor sorular istiyorum dedim. Sonra ambulans geldi hocam. Beni götürdüler. Sonra bir iğne yapmışlar hocam.
Nereye? Ruhu besin.
Uyandığımda bir baktım bir hastanedeyim. Gömlek giydirmişler bana tersten.
<laughs> Hay Allah.
Sonra dedim, benim sınavım var.
Helal.
Beni bırakın.
Şimdi bak dört tane C var ve sekiz tane oksijen var. O zaman burada dört tane C varsa burada sekiz tane oksijen olmak zorunda bir kere. Kesin. sekiz tane Etmek için bu olmaz. Bu dört tane oksijen olmaz. Bu karbon işimiz yok karbonla. Burada dört tane O iki, sekiz tane oksijen demek Tonguç. Cevabımız C şıkkı.
Teşekkür ederim hocam.
Çünkü kimyasal tepkimelerde atom sayıları değişmiyordu.
Keşke sınavda da canlı yayın yapsaydınız hocam. Oradan cevapları bana açıklasaydınız ya.
Sınavda canlı.
Ben de oradan çak yapardım hocam ya.
He, tamam çok. Eren din full yapanlar varmış. Ee, bakın.
Gülcan Yal Gülcan Yalçın, Sena Yıldırım,
İngilizce hariç hep diyen bir arkadaş gördüm demin. Vay be çok iyi ya. Ercan, e, Ercan'ın doğum günüymüş.
Ali İhsan,
Doğum günü kutlu olsun Ercan'cığım. Ee, başka e, e,
Kramer oyunda. Beni görmüyorsunuz ya, adamın ismi Kramer oyunda. Ben nasıl göreyim ya?
K, Gamer mı? O ne demek?
Yani Q U Amer yazmışlar hocam ya, ben nasıl okuyayım onu ya?
Ha, ha Gamer'ı Gamer'ı.
Ha, Kamer herhalde çocuğun ismi belki de.
Evet ya sen de var ya direkt Amerikancısın ya.
Geçen bir tane şey vardı hocam. Çocuğun adı Cure yazıyor. Cure. Bir de Shot yazıyor.
Evet.
S H O T. Çocuğun adı Cure Shot diyor. Meğer
Aa çok iyiymiş yalnız ya.
<laughs> çok iyi ya.
Bayağı iyi yapmış ya.
Ne yapıyorsun dedim ya.
Eren bir öğretmen çok uzun bir soru biliyorum bu. Çeşitli çözeltilerden yararlanarak nötralleşme tepkimesi.
Ya uzun soruları yapmayacağınıza söz vermişsiniz sınavdan sonra. O yüzden lütfen bu soruyu geçelim hocam.
Saçmalama. E, nötralleşme tepkimesi göstermek istiyor. Bu amaçla öğretmen tablodaki özellikleri verilen belirteçleri kullanarak deneyler yapıyor demiş. Belirteç olarak turnusol kağıdı ve fenolftalein kullanmış.
Fenolftalein.
Fenolftalein. E, peki renk çözeltiyi alıyor. Bak birinci deneyde fenolftalein de pembe alıyormuş. O zaman bazmış demek ki. Bak buradan baz olduğunu anlıyoruz.
Pembe mi pembe mi hocam bu arada?
Pembe evladım. Hop bak yanlış yazmış. Şimdi ikinci deney yok. Üçüncü deneyde bir ve iki deneyde aldığım çözeltiler karıştırılarak yalnızca tuz ve su elde ettim. Demek ki burada baz varsa burada baz varsa bunda da asit var. Çünkü tuz ve su elde ediyorsa demek ki bu nötralleşme tepkimesi.
Anlaştık hocam.
İkinci deneyde hangisini yapmıştır? Demek ki bunun sonucunda asit çıkacak. Asit çıkan ne var Tonguç? Bir kere hemen bak aynı miktar bak buna bak fenolftalein damlata pembe renk veren başka olmaz.
Asit çıkan
Bu baz.
olmaz.
Kırmızı turnusol kağıdını maviye. Bu da baz. Olmaz. Ettiği çözeltiyi almış. Hayır, bazla işimiz yok. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çeviren çözelti yani asidi almıştır. İşte bu kadar. Çünkü ikisini karıştırınca nötralleşme çıkıyordu.
Hocam Sudenur arkadaşım Zeynep'in doğum gününü kutlayın diyor.
İşte bu kadar.
Bir arkadaş da e, e, Talha Hoca'dan daha hızlı e, konuşuyormuşsunuz diyor. <laughs> Aynen.
Çok özür dilerim ya. Ama ne yapabiliriz?
Bu bir hakaret hocam sizin için.
Eren rehberliğe geçelim ki sizinle sohbet edelim.
Talha Hoca'dan biraz.
Yeter ya.
Arkadaşlar esasında
Artık zaten sınav stresi yeter yani değil mi yani?
ya ben Mehmet Hoca'ya yalvardım Tonguç olarak.
Yorulmadınız mı?
Dedim ki hocam dedim, bugün ders yapmayalım, sohbet edelim. O da dedi ki ben de tamam dedim hocam. Hocamız olarak.
Hadi be beni şimdi kötü göstermeye çalışma.
<laughs> Hayır.
E hayır evladım bak buradaki
Hayır hocam ama istiyorlar. Hepsi istediler. Bugün binlerce yorum geldi hocam.
yani matematik feni çözelim istedik yani.
Hepsi yalvardılar hocam. Ben öyle bir şey demek istemedim. Hayır.
Ne alakası var ya? Herkes ister tabii. Aynı ortamda kaynama sıcaklığında bulunan bazı sıvıların buharlaşma ısılarına grafiği verilmiş demiş. Buharlaşma Su görüyor musun Tonguç? En az olan eter.
Evet hocam.
Kütleleri eşit olan bu sıvılar aynı, bak demiş, çok dikkat et. Aynı anda özdeş ısıtıcılarla sürekli ısıtıldığında hangisinin tamamı daha önce buharlaşır demiş. Bir kere en rahat buharlaşması için en az buharlaşma ısısına sahip olması gerekiyor.
Ya.
Yani bak su hemen buharlaşır. Çünkü buharlaşması e, yüksek. Çok çok zor buharlaşır, özür dilerim. Su çok zor buharlaşır. Buharlaşma çok yüksek. Çünkü bir, bir gramını buharlaşmak için bu kadar ısı lazım.
Vay be.
Bununsa bu kadar ısı lazım. Bu hemen buharlaşır.
O zaman hocam çayı eterle yapsak hemen içeriz. Beklemeyiz yani.
Hemen eterle yapsan olsa kafa olur. Eter alkol evlat.
Ya güzel olur hocam işte beraber işte güzel içeriz hocam çayı ya.
Eee. <laughs> Evladım saçmalama.
<laughs> Pardon hocam.
Allah korusun evladım, saçmalama, öyle şeyler yapma. O zaman cevabımız tamamı daha önce buharlaşır. Eter hemen buharlaşır kardeşim.
Tamamdır hocam.
İki, ilk sıcaklıkları aynı ortamda.
Herkes eteri kadar demiş bir arkadaş. Kim demiş? William Campbell. Çok ünlü bir şair hocam kendisi.
Ha, İlk sıcaklıkları ve kütleleri aynı olan K L M maddeleri öz, özdeş ısıtıcılarla sürekli ısıtıldığında son sıcaklıkları eşit olması için geçen süre grafikte belirtilmiştir. <clears throat>
Kerem Eldes adımı söyle demiş hocam.
Şimdi evladım bak, K için bir dakika, L için iki dakika, M için ise üç dakika gerekliymiş. Demek ki M ısınıyor değil mi Tonguç? Bunu söyleyebilir miyiz?
Evet hocam.
O zaman bir kere M zor ısınıyorsa, M zor ısınıyorsa öz ısısı daha fazla değil midir Tonguç?
Erzurum'dadır o zaman. Doğru.
K da kolay ısınıyorsa bir dakikada ısınmış bak. O zaman ısısı azdır.
Evet.
O zaman hangilerine kesinlikle ulaşabilirsin? Bak kütleleri aynıydı. Kütleleri aynı. İlk sıcaklıkları aynı. Demek ki öz ısıları farklıymış Tonguç. Anlaştık mı Tonguç?
Tamam. Anladım. Melisa Meral lütfen adımı söyleyin. Ben söyleyemiyorum demiş. Kendisi söyleyemiyormuş. Melisa Meral'in adı Melisa Meral.
Ee, tamam artık beni görün diyen bir sürü insan var yani, neyse. Bitiyor zaten bak, rehberliğe geldik.
Aleyna Estal.
Aşağıdaki kaplara aynı miktarda farklı sıcaklıkta su konulmuştur. Koyduk suları eyvallah. Hangisi yapılırsa ısının akış yönü e, tespit edilemez demiş. Tonguç bak burada yirmi derece, burada elli derece, burada seksen derece. Görebiliyor musun?
Evet hocam.
Aynı miktarda sıvılar var ve farklı sıcaklıktalar. Tonguç bir kere biz e, diyelim ki bir ve üçteki sıvıları karıştırılırsa, karıştırırsak, bir ve üçteki sıvıları karıştırırsak buraya ısı geçeceğini biliyoruz. Bu kesin. Bununla bunun arasındaki karıştırırsak kesin biliyoruz. bir ve ikideki sıvıları karıştırırsak, bir ve ikidekileri karıştırırsak yine buradan buraya geçecek sıvı, ısı. Buradan buraya akacak. Burada da buradan buraya akacaktı. Sular karıştırılıp ısı alışverişi tamamladıktan sonra ikideki suya eklenirse, bir ve üçü karıştırıyoruz. Sonra buna eklenirse, hayda nasıl bileyim? Bununla bunu karıştırsak belki elli çıkacak. Ondan sonra hiçbir şey olmayacak belki.
Evet hocam.
Ha, Çıkacak. Bunu bilemem. Ama bir ve ikideki suları karıştırırsam mutlaka bunların arasında bir şey çıkacak. Mesela kırk çıktı diyelim. Sonra bu ikisini karıştırırsam kesin bundan buna geçecek. Kesin bundan buna bak. Kesin bundan buna geçecek. Onu biliyorum. Bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum ama bunu kesinlikle bilemem.
Anladım hocam.
Etil alkolün fiziksel halini gösteren tanecik modeli verilmiştir. Görüyorsun. Etil alkol hangi haldeymiş Tonguç'um?
Ee, tanecikleri sıvı halde.
Sıvı halde, kutu, kabın içinde. Ee, diyoruz ki
Hocam ben alkol sorularını yapmıyorum. Aynı e, şey e, eter sorularını yapmadım. Çünkü hocam bana ailem dedi ki alkolü gördün mü? Eteri gördün mü? Kaç dedi. Ben de o soruları boş bıraktım hocam. Çünkü aileme verilmiş bir sözüm var.
saçmalama evladım, ne alakası var?
Pardon hocam.
Bilim bu. Etil alkole uygulanan e, bilmem birinci işlem sonucu tanecik arasındaki çekim kuvveti artmıştır. Bak bunları biz ısı konusunda çok detaylı anlatmıştık. Demiştik ki e, birinci çekim kuvveti arttıysa birbirine yaklaşmış tanecikler.
Anladım hocam.
Peki ikinci tanecik arasındaki mesafe artmıştır. Birbirine uzaklaşmış demek ki. O zaman birinci işlemde yaklaşmışsa donma olmuş demek ki, katı hale geçmiş. İkinci işlemde uzaklaştıysa kaynama olmuş demek ki.
Aynen.
Bu kadar evladım bak bunların hepsi bizim videolarımızda birebir vardı. O yüzden aynı sorular çıktı.
Sınavda zaten ben videoları hep izledim hocam. Adam ne yapıyorsun falan dedi.
Sınavda telefonda mı?
Ya bir dakika dedim ya Tonguç Akademi izliyorum bir çekil dedim. O dedi ki sınavda izlenmez dedi.
Adam izin verdi mi?
Dedim bakın ben sadece öğrenmek için.
Bir dakika, cep telefonlarını alabiliyor musun yanına?
Hocam cep telefonunuzu uçak moduna getirirseniz alabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz.
Ha, kullanabiliyorsun.
Ben önceden indirmiştim zaten. İndirdiğim için hemen böyle izleyebildim hocam.
Ha.
Sıkıntı olmadı.
Evladım saçma oluyor.
Yok hocam <laughs> saçmalıyorum öyle bir şey yok.
Böyle şey mi? Erime sıcaklığında bulunan buz ve demir ve kurşun erime ısıları tabloda verilmiştir. Erime ısılarını verdik. Tablodaki verilere göre aynı miktarda alınıp özdeş kaplara sabit ısı veren özdeş ısıtıcılarla, özdeş ısıtıcılar, e, özdeş kaplar, her şey aynı, sabit ısı veren falan filan falan filan. Sürekli ısıtılmaya başlanırsa hangisi doğru olur demiş. Bir bunun öz ısısı, bak erime ısısı çok fazla, görüyor musun? üç yüz otuz dört. O zaman bu çok zor erir. Bak bu zor erir.
Hmm.
Bu ise kolay erir. Hatta kurşun dökerler kadınlar. Dikkat etti mi?
Aa,
Hani bir tülbent şey yaparlar, ondan sonra kurşun dökerler.
aynen aynen.
Aynı onun gibi. Çünkü kolay eriyor. İki dakikada tencerenin içinde kaynaşıyor, hemen eriyor zaten. Ama çok zararlı kurşun, biliyorsun değil mi?
Evet hocam.
İlk önce buzun tamam...
Beyni gidiyor değil mi hocam öyle kafasını öyle yapanların?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Hiç yaptırmadım. İlk önce buzun tamamı erir. Hayır, alakası bile yok. Yalan. Tamamının erime süresi en uzun olan madde buzdur. Bu doğru. Çünkü çok zor erir Tonguç. Anlaştık mı Tonguç'um?
Anlaştık hocam.
O zaman cevabımız B. Tamamı eritmek için en fazla ısı kurşuna verilmelidir. Hayır, yanlış. En az ısı buna verilmelidir.
Rezillik.
Demir erimeye başladığında kurşun da erime gözlenmez demiş.
Ya ne, doğru mu yanlış? Yanlış. Neden? Çünkü ilk başta kurşun erimeye başlar.
Saçmalık.
Kurşun hemen skandal gerçekten.
Skandal. Felaket.
Ya öyle mi? Niye felaket haber? Öyle kötü cümleler kullanmıyorum ya.
Hayır yani adamların verdiği seçenekleri kastettim hocam.
Evet neyse. Saçmalamayı kes. Bir öğrenci mekanik enerjinin ısı enerjiye dönüşümünü deneyle göstermek istiyor. Bu enerji, bu öğrenci aşağıdakilerden hangisini ölçerse amacına ulaşmış, ulaşamaz demiş. Bir kavanozdaki suyu sallamadan önce on beş dakika salladıktan sonra sıcaklığını.
İşsiz mi hocam bu öğrenci?
Yani ilk başta böyle tutuyor, bir sıcaklığını ölçüyor, onu sallıyor, bir de onun sıcaklığını ölçüyor. Peki ellerini birbirine sürtmeden önce ve hızla sürttükten sonraki sıcaklığını. Bak burada mekanik enerji var. Sallıyorsun ve ölçüyorsun. Sallamadan öncekini ve salladan sonra. Bu sıcaklığı artar. Hareket enerjisi çünkü. Ondan sonra sürttüğümüz zaman sıcak, sıcaklık ve son sıcaklık farklı olur. Tamam eyvallah. Biri sürekli duran ve diğeri yeni park etmiş iki aracın. Bak birisi hareket etmiş, birisi ise durmuş. İki aracın lastiklerin sıcaklığı. Evet, mekanik enerji ısıya dönüşüyor mu? Ampulü yakmadan önce ve yaktıktan bir süre sonraki sıcaklığını ölçmek, işte bu hata. Ampulde çünkü ne var Tonguç? Elektrik enerjisi var. Mekanik enerji değil. Mekanik enerji demek hareket enerjisi demek. Unutma Tonguç'cum. Evladım son sorumuz. Bir öğrenci yüz on derecedeki su buharının kapalı kapta soğutup eksi on dereceye getiriyormuş. Bu neydi? Soğuma grafiğiydi. Derste anlatmıştım. Grafikte verilen hangi noktalar arasında kapta sadece su bulunur demiş. Şimdi bir ve iki noktalar arasında bak bir noktasında buhar, iki noktasında su, üç noktasında su, dört noktasında artık buz. Çünkü bak burası neydi? Buhar hali. Burası su haliydi. Burası ise buz haliydi Tonguç.
Evet hocam.
Tam, tam bu noktada su, tam bu noktada, tam bu noktada bu, e, buhar vesaire vesaire devam ediyor. O zaman iki ve üçte evladım sadece su bulunuyor. Anlaştık mı? Çok basit.